Merhabalar.
Çocuğum ya, çocuğum ya, çocuğum ya.
Ay.
Onur ya. Sana kurban olurum kardeşim ya.
Allah razı olsun abla, sağ ol. İyi misiniz?
Ay ay.
Nasıl?
İyiyim kuzum, sen ne yapıyorsun?
Ya abla ne olsun, ben de yayın yapıyorum, öyle bir selam vereyim dedim size.
Tamam yok, selam verme. Onur, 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 Onur. Onur.
Abla, abla ne yapmak istiyorsun? <laughs> Abla
Onur, Onur, Onur ben seni pek yapacağım. Onur ben seni pek, pek yapacağım.
ne yapacaksın? Abla yapamayız.
Onur ben...
Vallahi Rabia müsaade etmez. Yapamam abla.
Rabia o kadar şey müsaade ediyor da bana mı etmiyor?
Abla nasıl yapayım ben seninle şimdi? Yani o çok ya, canın acır bir de.
Hayır.
Elim ağır, elim ağır abla, canın acır. Kıpkırmızı olur orası.
Sen Allah'ına kurban ya.
İyi ablacığım, öpeyim seni de çıkayım ben.
Hayır. Onur. Onur bak vallahi yemin ediyorum mini etek giyerim.
Abla, <laughs> abla bu nasıl bir tehdit?
Onur yemin ediyorum şort giyerim.
Yok yok tamam. Ben seni takibe aldım abla. Takibe aldım.
Onur şort giyerim. Onur yemin ediyorum şort giyerim eğer.
Abla bu nasıl bir tehdit? Giy yani, giyersen ki ben de çok memnun olurum.
Bak Onur. Bak Onur yemin ediyorum şort giyerim. <laughs> Onur şort giyerim.
<gasps> TikTok yardım et ne olursun.
Onur sen Onur,
<laughs> Abla kafamın içi gibi şu anda abla.
Onur şort giyerim. Onur giyerim o şortu.
Abla bu nasıl bir tehdit? Giy ne istiyorsan giy.
Onur, Onur şort.
Ne yapıyorsun abla ya?
Onur şort giyerim.
Tamam abla giy de yayınını kapat, şeyini kapat ne olursun abla ya.
Giyerim şort.
Ban yedireceksin bize bir buçuk sene. Bunlar nasıl tehditler abla? Giy tamam, ne istiyorsan giy. Ama ben ne yapayım?
Tamam Onur.
O bir şey, <laughs> ben bir şey yapmıyorum. Şort giyerim diyor. Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Bakar mısın?
Onur giyerim. Onur giyerim. Çünkü ben var ya bak bir şey söyleyeyim mi?
Tamam abla. Ee, abla ben çıkıyorum.
Hayır. Çıkarsan, çıkarsan şort giyerim.
<laughs> Tehdite bak. Ya ne yapayım? Bir şey mi yapıyorum ben? Tamam çıkıyorum.
Atma.
Abla çıkıyorum.
Atma o zaman. Atma. Onur şort giyerim. Bak düzgün oturmamı istiyorsan fake atacaksın benimle.
Tamam abla gel pek atalım da düzgün otur ne olursun. Gel atalım.
Tamam düzgün.
Tamam gel.
Arkadaşlar düzgün oturuyorum.
Tamam atalım gel ne olur. Allah. Bu nasıl bir ya?
Çok düzgünüm şu anda. Çok düzgün.
Çok otur aşağı otur bari.
Arkadaşlar çok düzgünüm şu anda. Acayip düzgünüm.
Tamam aşağı otur. <laughs> Sakın sakın gider gider.
Arkadaşlar acayip düzgünüm şu anda.
Allah
Çok düzgünüm.
yapma.
Onur ne oluyor sana ya? Onur sen böyle bir adam değildin. Ne oluyor ya?
Abla biz tanışıyor muyuz daha önce?
Onur kurban olsun ablan sana.
Tamam yapma abla.
Tamam tamam düzgün hareket edeceğim. Tamam düzgün hareket edeceğim.
Abi ya, abi ya. Ya yapma yapma.
Arkadaşlar düzgün hareket edeceğim.
Lan bin gitti. Bin gitti.
Allah kahretsin. Ya win gitti on üç tane ya. Ben mi dedim ona götünü aç, etek giy, şort giy. on üç tane win vardı lan.
Ne oldu lan? Kim sinirlendi? P K'da filan yenilmezsin Onur. King Dede var orada. Sonra Gole var. Yani o imkansız. Oğlum bunu veresiye mi yaptınız? Ne ettiniz la? Onur veresiye mi bastılar Onur? Onur ağlama Onur. Oğlum bu gerçek mi ağlıyor la? Yok la gerçek ağlamaz la yayında deli mi?
Tamam konuşuruz sonra, beni sen al Özdemirkol, tamam mı?
Ne oldu?
Sonra al, sonra al ya, sonra.
Ne oldu? Ne oldu? Onur.
Tamam sonra sonra al ya, ne olursun.
Ne, ne oldu diyeyim ne oldu? Allah. Ne oldu?
Ya bir tane bir tane abla girdi yayına. Şeyini açtı. Yayınını açtı.
E
Yayınını açtı, tamam mı? Koltuğa uzanıp. Anladın mı?
açtı direkt.
Evet.
Hele o ablanın ismini söyle he.
Eşofman vardı ama eşofman, eşofman vardı ama böyle golf sopası gibi nokta atışı atarsın sen elli metreden.
Morutan adamsın. Hele o ablanın ismini söyle.
elli metreden. He?
O ablanın ismini söyle bir de ben gideyim hele.
Tamam bulurlar. Bulurlar onu. Ayırdı işte abla, tamam mı? Ayırdı. Yayını ayırdı yani. Sonra da yukarıdan da yengen geldi.
E
Onu görünce benim yayın yaptım. on üç tane winim vardı. P K'ya bastı, kapattırdı. Bütün winlerim gitti.
yenge yaptıysa haklıdır. Haklısın yenge.
Bütün winlerim gitti. Bütün winlerim.
Ne?
Şuradaki bütün winlerim sıfırlandı.
La bir şey olmaz la, tek derdim bu olsun Onur la.
Çok uğraşmıştım Demirkol. on üç tane vardı ya.
La bir şey olmaz la, ne olacak la?
Rekor kıracaktım. iki yüz elli üç yüz tane çıkaracaktım onunla. Rekor kıracaktım ya.
Tamam. Tamam sen öğlen aç. Oo Tarık Dejavu spor arabayla Onur Sermik'e girdi. Eyvallah abi.
Şuraya ağlayarak mutsuz konuşuyorum. Bu mu? Yakışan.
Abi sen bilmiyorsun hediye gelince ben kafayı.
Hayır, tepki bu mu? Şimdi aslan gelse sana sevinip hakaret mi edeceğim bana?
Oğlum aslan gelse telefonu kırarım ben. Onur. Onur hele yayındakilerine söyle bizim evi bilen varsa acı bir köfte dürümü getirsin lan.
Adresi ver göndersinler.
Yok adresi vermem. Bilen getirsin. Çok kişi gelir Onur. Uğraşamam.
Lan sizin eve köfte siparişi mi veriyorsun şu an?
He Onur ama beleşe getirsin işte.
Tamam arkadaşlar, Demirkol'un evine ee, köfte, acılı ezme, tamam mı? Ee, köfte gönderin. Bir tane bir buçuk litrelik light kola.
Aynen.
Ee, tamam mı? Özdemirkol light içer çünkü.
He.
Bir tane de ice tea şeftali. Şimdi gönderin, tamam mı, Özdemirkol'un evine?
Light değil ha Onur, light değil ha.
Bir tane de e, şey e, aktif pasif birey gönderin bir tane. Tamam.
La oğlum yok abi yok yok o kalsın onu istemiyor abi bu ne ya.
Hayır hayır bir şey olmaz. O da benim hediyem lan.
Yok abi yok. Onu, onu sana.
O da benim hediyem. Sus tamam sus tamam.
Ben köfte gideyim sen onu. La oğlum.
Tamam iptal iptal. on tane şırdan gönderin yeter hadi tamam.
Oha Antep'te şuradan yok.
Şuraya bak, bütün benim gitti. Allah afetin ahı tuttu.
Arkadaşlar.
Afetin ahı. Ahı tuttu afetin.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gözünüzü seveyim bir tane köfte dürüm ya. Bakın gençler köfte dürümü yedi milyon tamam mı? Siz adama on milyon verin, on milyonluk köfte koysun. Ayran falan getirmeyin, ben burada kendime yaparım.
Karnın mı acıktı oğlum gerçekten bu kadar?
Ne?
Acıktı mı karnın bu kadar gerçekten?
Ben acıktan ölüyorum, uykudan yeni uyandım.
Allah e yeme yiyip yiyip ondan sonra yayın açsaydın.
Onur sos ariyeydi, ancak yetiştim yayına.
He.
Onur açmayınca sövüyorlar bana Instagram'dan.
O...
Aç bilmem seni neydi, bilmem seni neydi.
Vallahi bana herkes böyle fotoğraf çektiriyor benden artık sokakta. Böyle fotoğraf çektiriyorum senin yüzünden lan. Yemin ederim. Bir de Demirkol, Demirkol gay mi diye soruyorlar.
Onur bana, Onur. Onur bana namusa bak tam onu söyleyecek. Bana seni soruyorlar ben gay diyorum.
Yemin et. Ben de sana gay diyorum.
Vallahi.
Vallahi bugün bana iki kişi sordu, Demirkol gay dedim.
Va, namusuma kim kim soruyor diyor o Onur'la alaka ben diyorum o diyor bak kardeşim.
Vallahi ben de senin için dönme diyorum. Daha bugün iki kişiye söyledim.
He bir, bir tanesi geldi bir tanesi geldi dedi abi işte ben her akşam Onur'a hediye atayım dedim atma kardeşim adam villa almış ne hediye atayım.
Yemin et, Allah seni kahretmesin. Zafer ya sana lan billah.
Dedim gel bana at.
Allah seni kahretmesin. <laughs> İşte gerçek dost. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçek dost. Can can. Hugo!
Benden iyi dostu bu.
Hugo! Hugo!
Bu yine bağırmaya başladı.
Özdemir Kol'a sokan Hugo. Özdemir Kol'a sokan Hugo.
Sen oğlum dur lan sana hediye
Sokan Hugo.
İşte dostum yüzün gülsün be, yaralarım ağır varsın olsun be, halimizi bir tek Allah
geldiğinde niye bana sokayım? Hediye o abi kire bana geliyor. Onur sana sokan Hugo. Onur.
Ne var lan?
Hugo sana Hugo sana sokmuş.
Lan!
Ney?
Hugo abi bak şuna tepki olarak dört aslan atar mısın şu lafına karşılık? Çok ağır konuştu.
Hadi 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 atsın.
bilsin be.
Hadi atsın hadi. Lafta kalmayın hadi.
Oğlum kimden bahsettiğini biliyor musun sen Amo?
Hadi lan.
Lan!
Vallahi eyvallah. Hadi. Hadi atsın bana on tane gelecek. Hadi.
Nasıl yani?
O, o dört tane atsın bana on tane gelecek hadi.
Yemin et. Hayır. O bir tane atsın sana bir tane gelsin tamam lan. Dört tane değil.
Dört tane atacak. Dört tane.
Hayır dört tane at istemiyorum. O bir tane kartal atsın sana bir tane kartal gelsin hadi.
Dört tane. Ben ikiler tamam.
Aslan da değil.
Tarık abi. Şey spor araba olur mu onun yerine? Şu yer beş güzel.
Tamam at atın. Siz at, atın sizden. Atın şimdi hadi.
Dur söyleyeyim abime.
Tamam söyle.
Abi at bokunayım.
<laughs> İşte gerçek yargıç ve yayıncı ilişkisi.
<laughs>
Lan!
Oo Tarık abi.
Ne attı?
Araba kırmızı.
Kırmızı araba mı? Hugo abi müdahale eder misin abi lütfen?
Vallahi eyvallah. Abilerin gelsin Onur. Yani ben. O ne lan?
Bak.
Ağam bu bu Hugo'da da jeton bitmiyor ki. Hugo hoş geldin canım.
Geldim işte dostum,
Onur bu bu Hugo'da jeton bitmiyor mu lan?
Ne oldu lan? <laughs> Onda bir inmeyen bir de bitmeyen var.
Onur Onur dur bir ben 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 bir daha piyasaya düşeyim.
yüzüm gülsün be, yaralarım
Onur.
Bak King'de de de Hugo'da, Zafer Yasa'da bir bitmeyen var, bir de bitmeyen var.
Onur tamam diğer bitmeyeni sende denemişler ki bilin. Neyse.
Oğlum bendeki hiç bitmiyor ama bendeki hiç bitmiyor.
<laughs> Gençler Onur Onur Zafer yasaya veriyor.
ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
<laughs> Hugo adamdır gençler. Hugo'yu seviyorum.
Hadi. Hadi lan.
Onur Hugo bana Hugo bana da hediye atıyor sen kapattığında adam.
Hayır devam et, karşılık ver.
Abi abi gene atarsan bu sefer de bokun üstüne şişini içerim.
Allah belanı vermesin Demirkol ya. Bunlar nasıl hediye isteme cümleleri ya. Tamam hadi söyle lan.
Abi atar. He?
Hadi atsın. Bakayım ne kadar ileri gidecek.
Ben benim yargıç diyor yayında amuda kalkarsan atarım.
Hayır doğru söyle.
Vallahi öyle diyor.
Arkadaşlar ne olur niye kötü şeyler yazıyorsunuz ya? Bak ya.
Onur.
Efendim.
Oğlum ben sana ne diyeceğimi unuttum ya.
Kötü şeyler yazmayın ne olur lütfen. Kötü şeyler yazmayın. Allah aşkına öyle şeyler yazmayın.
Kim kötü şey yazıyor?
Hadi. Hadi.
Dur atacak hele dur lo.
Tamam bekliyorum.
Aa ban yemiş. Onur jeton yüklemiyor adam ban yemiş.
Sarmadan ölmem o ince belini, sarmadan ölmem o ince belini.
Onur. Hayır ciddenim ya. Onur. Hadi kapat.
Gelini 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 gelini
Ne var lan?
Adam ban yemiş jeton atamıyor. Arkadaşlar başka zengin yok mu yayında?
Evet tabii tabii. Kesin öyledir.
Bekle şimdi başka zengin çıkacak Onur dur.
Ya ben İ harfiyle de yaptım. I harfiyle de mi yapmam lazım?
Neyi la?
Bir dakika.
Oğlum ne oluyor la?
<laughs> No.
Oğlum Onur.
Kamerayı mı değiştirdim?
Onur'a basıyorlar gençler şu an.
Onur.
Ne oldu lan? Bir dakika dur. Bir dakika yan.
Onur. Onur afet mi geldi Onur?
Allah kahretsin. Ne oldu?
Afet geldi gençler.
Heh. Afet mi gelecek lan bir saniyede?
Hı?
Lan cezası. Oğlum sessize alıyorum yine yazıyorlar. Nasıl yapacağım?
Ne yazıyorlar Onur?
Heh, tamam. Var mı bir şey?
Ne?
Pusu var mı?
He?
Pusu var mı pusu?
Bilmiyorum, belki bir tane zengin atar.
Tamam ben gidiyorum ya. Yendim seni.
Yedir beni.
Ha bitti.
Tamam kapat yine.
Var mı bir şey? Hayır ben kapatmam, sen kapat.
Ben de kapatmam kardeşim.
Winim gider ama gerçi bir tane var winim. Ne olacak ki? Gitsen alır ya.
Gerçi bence de. Hadi.
Sen de sıfırsın. İyi hadi kapat da.
Onur gel gel. Ekrana gel Onur. Bir öpeyim seni.
Ay burnunun içi gözüktü hep sümüğü.
Onur sümüğümü alacak.
Arkadaşlar ben hayatımı kendi aldığım kararla sonlandırmaya karar verdim. Daha fazla TikTok'a devam edemeyeceğim gerçekten. Az önceki gelen yayıncı, şimdi Özdemir yaptığı hareketler devam edemeyeceğim.
Onur ekran tükürük oldu dur. Onur dur sesi gelmiyor. Ekran tükürük oldu dur.
Ne olursunuz hakkınızı helal edin. Gerçekten hakkınızı helal edin. Dayanma gücüm artık gerçekten kalmadı.
Parladı la ekran sanki camsil am.
Dayanma gücüm gerçekten kalmadı arkadaşlar. Lütfen hakkınızı helal edin. Tamam mı? Helal ediyor musunuz?
Onur benim tükürüğüm öyle bir güçlü ki bir tükürdüm. Camsil gibi tertemiz oldu lan.
Sen Marul'la tanışıyor musun Marul'la?
Onur ben o, o çocukla anlaşamıyorum. Sıcakkanlı değil.
Tamam sen Marul'la yayın yap Marul'la.
Yok Onur sıcakkanlı değil, ben onunla yapmam.
Niye lan? Çok iyi bir çocuk o.
Yok valla sıcakkanlı değil, benim hoşuma gitmiyor.
Senin burana ne oldu? Buranı ısırmışlardı. Buranı ısırmışlar galiba.
Ne olmuş lan?
Aa.
Abo buraman oldu lan.
Oh. Oranı mı ısırttın lan? <laughs> He?
La yok oğlum buraman oldu lan.
Ne oldu lan orana?
Oğlum dur hele.
Orana mı geldi Demirkol?
Lan ne burama geldi dur hele ya.
Aa. Arkadaşlar Demirkol bir seksen olduğu için orası kızarık.
Hakan hoş geldin canım eyvallah.
Orası o yüzden kızarık.
Ne?
O yüzden o yüzden. Tamam hadi gidiyorum ben.
Hadi.
Hadi öptüm. Hadi at beni at.
Hadi gömdüm. Dur şey bitsin de atayım.
Hadi bay bay.
Gelini sarmadan ölmem o ince sarmadan.